Sizlerle birinci bug'ımızı gösteriyorum.
Evet,
Bug'ları göstereceğim yani. Birinci bug'ımız, arabayı alıyorsunuz. Şöyle koyacaksınız. Bir dakika. Dur Rana. Rana.
Ne?
Yardım et.
Ne oldu?
<laughs> Yardım et. <laughs> Çıkamıyor araba.
Ne?
Araba çıkamıyor.
Ya öne getirsene.
Heh. Şöyle dur bir dakika Rana. Olmadı, dur. Bak, bakın arkadaşlar şöyle. Aa, dur bir dakika ya. Of. Ah.
Geliyordum.
Olmadı, bir dakika. Dur bir dakika, arabayı öne doğru alalım şöyle.
Dans ediyoruz.
Aa, olmadı. Böyle yapalım. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gel gel, arabanın altına gel.
Böyle yapalım. Tamam, girdim.
Götüreyim mi arabayı?
Hayır, götürme. Şimdi Rana'yı da yapacağım.
Ben gemi alıp geliyorum.
Arkadaşlar. Of. Rana seninki çok yağlı ya. Ne yedin?
Hiçbir şey yemedim.
Hiçbir şey yemedin. O zaman ne yaptın sen? Kahvaltı yapmadın mı?
Yapmadım.
Allah Allah. Ben niye biliyorum o zaman? Böyle arkadaşlar girdik.
Hayır. Ver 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 ver.
Girdi arkadaşlar.
Ben burada uyuyayım.
Bakın arkadaşlar böyle.
Ebeciğim sen üstü değilsin. Üstün yok senin bak. Ha şimdi var.
Şimdi arkadaşlar ikinci bug'ımız, ay üçüncü bug'ımız.
Ebeciğim ben neredeyim?
Yok, bu ikinci bug'ımız, evet.
Niye gelmedin dükkana? He?
Yok lan, bu birinci ya.
Niye gelmedin? Yatıyor ne abi? Yatıyor ne?
Şöyle arkadaşlar ikinci bug'ımız şöyle. İkinci bug'ımız böyle. Buraya giriyoruz. Her şeyi arabayla yapıyoruz. Neden? Çünkü araba hilesi bizi buraya fırlatıyor. Oyunun dışına falan da çıkabiliyoruz. Nerede? Rana nerede? Rana ben seni buradan görüyorum bak.
Bak ben de buradayım. Ben zombiyim.
Kusmum gözükmüyor.
Seni görmüyorum.
Evet, sıradaki bug'ımıza geçeceğiz Rana. Sıradaki bug'ımız şu evin içine girmek.
Ben gelmem.
Hadi Rana. Gel. Hepimiz aynı ırkçılık yapmayın.
Çok gelemem. Yardım etmeye geliyorsun.
Yuhu.
Sen nereye gidiyorsun? Heh, çıktım. Giriyorum. 1, 2, 3 girdim. Üçüncü bug'ımız da böyle arkadaşlar.
Ben taşın burnunu kırmaya gidiyorum.
Kırma, niye kırıyorsun? Hayır!
Kırdım.
3 kişiye böl. 3 kişi kırsın git.
3 kişi var.
Ne bağırıyorsun anne, kayıttayız.
Gelsene Bekir. Bunun içine girelim, bu taşın içine. Gel yanıma, bu taşın içine.
Hayır, buraya gireceğim lan ben. Buraya gireceğim. Sen de yanıma gelsene.
Bu taşın içine gireceğiz.
Oyunun dışına çıkacağım. Oyunun dışına çıkacağım.
Geliyorum.
Dördüncü bug'ımız inşallah çalışır. Ben de hiç denemedim çünkü bunu. İlk defa deneyeceğim. Ya yanlışlıkla çıktım lan, binme. Dur. Şöyle geliyoruz. Önemli bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Ve hayır ya, of. İlk defa denemiştim. Aga be, giremiyoruz. Tamam. Yarın taşın içine gireceğiz. Gel.
Neredesin? Beni zombiler yakalıyor.
Dördüncü bug'ımız işe yaramadı. Beşinci bug'ımıza geçiyoruz. Dördüncü bug'ımız inşallah size işe yarar. Bakın gördüğünüz azıcık girdik. Böyle hep atlayınca giremiyoruz.
Onu biz yapmıştık.
Girdim. Arkadaşlar böyle. Şimdi beşinci bug'ımız yine taşın içinde olacak.
Hayır, bugün beşinci bakımız bu.
Hayır. Hayır, burası da. Beşinci bug'ımız neydi bunun ismi? İsmini unuttum işte. Burası. Beşinci bug'ımız burası, yapmaya çalışacağız.
Oh hello.
Yapamazsak bunu yok sayın.
Çok güzel bir şey kokuyor Bekir. Ne o?
Bilmiyorum, cips gibi.
Değil mi Rana?
Evet ya, kapı dönüşleri, 3 tane kapı dönüşü vardı. Niye harcadık ya?
Rana girdim. Böyle şu an taşını çalıyorum.
Neredesin?
Evet arkadaşlar, 5. işe yaradı. Şöyle Rana'nın kafa. Dur. Bir dakika Rana, hareket etme. Hareket etme. Neredesin?
Sen bak.
Hı. Gördün mü kafamı? Dur. Olmadı. Niye olmuyor ya? Evet arkadaşlar. Şimdiki bug'ımız neresi biliyor musun?
Neresi?
Burası. Bu duvarın içine gireceğiz. 6. bug'ımız.
Seni ben burada bekliyorum.
Ha, sen de gireceğim, merak etme. Gel.
Geldim. Ama orası çok...
Girdin mi?
Giremedim.
Bir daha dene. Ama arabayı çok dibine çek.
Hangi dibine?
Duvarın dibine çek.
Nasıl çekeceğim?
Dibine dediğim böyle Rana. Böyle.
Ay.
Bir şeyle becer ha.
Neredesin?
Ağzını burnunu kırarım. He, ben yeniden girdim. Şimdiki bug'ımız ne biliyor musun?
Ne?
Şimdiki bug'ımız bin, bin, bin.
Nereye?
Arkadaşlar bakın. Bize güvenin.
Şimdiki bakın.
Evet.
2000 beğeni bekliyoruz biz.
Şimdiki bug'ımız buranın içine gireceğiz.
Arkadaşlar 2000 beğeni atarsanız biz Süper Beri'yi Minecraft olarak oynayacağız.
Yalan atıyor. Ben oynayamam. Yok çünkü öyle bir modu. Ya vurma. Vurma. Ağzına vurma.
Hayır! Hayır! Gel yeniden girelim.
<laughs> Dur ittiriyorum. Tamam. Çıkabilirsin.
Ya yapma!
Arkadaşlar böyle 6. bug'ımızla yaptık. Sonra gel bin. Bin. 7. bug'ımıza geçiyoruz.
Onu 10. bug'ımıza yapacağız sonra.
10. değil yani bu. 7.
Bu duvarın içine girmek.
Bak çok kolay. Bu en kolaylarından birisi.
Yok dur bir dakika. Ben gireceğim. Şöyle gidiyoruz.
Dur ben geleyim
Hoppa. Arabayı itle duvarın oraya. Çık.
Gidiyordu. Gideceğim ama.
Evet arkadaşlar. Bu da çok güzel bir bak. Kolay girmesi ama Rana giremiyor. Hiçbir şey yapamıyor.
İkinci bakımız.
Rana.
Ay.
Ay ikinci değil Rana. Sekizinci.
Sekizinci bu bakımız burası.
Buraya gireriz. Buraya sıkıntı yok.
Burayı da ben yapıyorum, tamam mı?
Sıkıntı biziz. Ben girdim.
Tamam.
<laughs> Bak. Bak. Evet arkadaşlar. Böyle oluyor arada sırada. Ama buranın içine girdik mi? Böyle oluyor.
Boss'a da gideceğiz ha. Yeti'nin boss'una.
Rana bak.
Yeti'nin boss'una da gideceğiz.
Kar Vadisi'nde bak yapamayız ki.
Yeti'nin boss'una gideceğiz ha.
Rana bak, oyunu çökeltebiliyorum ben.
Ben Yeti'nin boss'unu çok yaptım. Sen yapmamışsın. Hepsini.
Bu böyle 8. bakımımız da böyle arkadaşlar. Bin. Bin.
Geliyor.
Bin. Bin. Şimdiki bakımımız neresi biliyor musun? Şunun içine gireceğiz bak.
Bilmiyorum.
Neresiydi orası? Heh, bak şu. Şu duvarın içine gireceğiz.
Ama o duvarın içinde bir şey var. Ne var biliyor musun? Yumurta var.
Yok.
Var bak göstereyim.
Ya yalan atıyorlar ya.
Ucunda var.
Ya yok bana.
Var bak, bak göstereyim.
Hayır.
Bak o taraflarda bak.
Ya of.
Bak burada. Bak.
Çok komiksin.
Burada.
Gir oraya.
Oraya nasıl gireyim peki?
Hala yapamadın mı sen?
Ha, giriyordum. Bir dakika.
Arabayı çekeyim mi oraya?
Çek. İtle oraya doğru. İtle, hep itle, tamam mı?
Tamam, sen çık şimdi.
Aa, olmadı, dur. Bir daha. Ama hep itle. Hep. Ne oluyor?
Aa, EBUBEKİR arabanın içine girdi.
Tamam. Dur. İtle.
Hala arabanın içine giriyorum. Bu bir bug. Bug bu.
Bak değil o. Aa.
Güzel.
Arkadaşlar 9. bug'ımız olmadı.
Dondu EBUBEKİR.
Sıradaki bug'ımız
Ya beni beklesene.
şunun içine gireceğiz arkadaşlar. Giriyorum. Evet, burada görüyorsunuz bir tane. Ya sen
Aa, bana doğru geliyor.
öldürsene onu.
Canım gitti.
İyi oldu.
Senin de 5 canın gitmiş.
Ana girdim. Bakın arkadaşlar böyle. Ana burada kimin ayakkabısı var demişsin.
Burada kimin ayakkabısı var ya?
Ölmüş birisi.
Ölmüş mü? Ay, hareket ediyor.
Arkadaşlar 10. bug'ımız da böyle. 11. bug da bitiyor arkadaşlar. Bakın. 11. bug da zaten çok kolay. Göstereyim hatta. Ya sen bir git ya.
Dur ben öldürecektim.
Ha, giremedik arkadaşlar.
EBUBEKİR ben neredeyim?
11. bug. 11. bug'dayız arkadaşlar. Ah be, ah. Olmadı.
EBUBEKİR oyun çok
Kral Şakir oyun zamanını izleyin arkadaşlar. Girdim arkadaşlar ama burası değildi. Şurasıydı. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
EBUBEKİR ben sticker burada. EBUBEKİR ben sticker.
Bye.